Merhaba sevgili dostlar, hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar diliyorum. on dokuz Temmuz iki bin yirmi üç saat yirmi bir itibariyle dolar T L'yi bir değerlendirelim. Tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı. Bir miktar bugün sıfır elli kadar aşağı yönlü geri çekilme var. Çok da fazla abartılacak bir rakam değil. yirmi altı seksen seviyesindeyiz şu dakikalar itibariyle. Yarın dananın kuyruğunun kopacağı gün. Ve tabii bir yandan da Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Körfez turunu takip ediyoruz. Anlaşmaları imzaladılar. elli nokta yedi milyar dolar Türkiye'ye bir para girişi olacak. Tabii Merkez Bankası'nın rezervleri bildiğiniz gibi erimişti, eksiye geçmişti. Ne kadar anlamlı olur? İlla ki arkadaşlar iyimser bir tarafı olacak bunun. Çünkü piyasaya bir para girişi enjekte edilecek. Ve bu da kasayı bir miktar dolduracak. Tabii bunun tartışmasını biz yapacak değiliz ama biz bu ihtiyaç olan paraya ulaşıldı mı ulaşılmadı mı piyasa tarafınca buna bakarız. E, detaylarını ekonomistler vesaire bunlar zaten değerlendirir ya da iş insanları. Kur tarafında ne olacak sorusuna arkadaşlar şu anda baskı üst düzeye çıkmış durumda. Ve piyasa Merkez Bankası'ndan, ekonomi yönetiminden yirmi sekiz seviyesinin hatta otuzun üzerine kurun oturmasını istiyor. Ve bu şekilde de yüzde on sekiz, yüzde on sekiz buçuk seviyesinde faizin kalmasını istiyor. Merkez Bankası tarafı, ekonomi yönetimi de zaten geçtiğimiz aydan da sinyalleri vererek, hatta onun öncesinde de yani ekonomi yönetiminin ilk görev almasıyla birlikte sinyaller gelmişti yüzde yirmi seviyesine. Biz de bu yolda ilerledik. Halen de bu yolda ilerliyoruz. Ne olacak sorusuna ben yüzde yirmi geleceğini düşünüyorum. Ve burada da kurda bir denge arayışının kısa vadeli olması gerekir bu görüntüye göre. Olur da yüzde on sekiz, yüzde on sekiz buçuk veyahut daha altı olursa ne olur? Arkadaşlar bu noktada işler tabii, e, özellikle enflasyon rakamları adına, enflasyonist baskı adına iyiye doğru gitmez. Biz hazır sıkılaşmaya girmişken yüzde yirmi bence makul, kabul edilebilir ve piyasanın da bu noktada, e, memnun olacağı ya da bu noktada baskınlanabileceği bir seviye diye ben düşünüyorum. E, aksi takdirde zaten yapılan bütün, e, çalışmalar bence yüzde on sekiz ya da altında kalır ise, e, işi zora sokar. Ben böyle bir risk alınacağını düşünmüyorum. Olur da piyasanın baskısına boyun eğilir ise, e, yüzde yirmi gelmez veyahut sonraki aylarda da yine yüz yüz elli şeklinde faiz artırımlarına gider isek ben bugünden şunu söyleyeyim. Bugün piyasayı hiçbir şekilde arkadaşlar faize doyuramayız. Hiçbir şekilde de kurun otuzun üzerinde ya da otuz seviyelerinde kalabileceğini de garantisini veremeyiz. O yüzden piyasa sünger gibi emer ne verirseniz. Bugün para enjekte ederseniz parayı sünger gibi emer kuru baskılamak için. Bunu gördük. Nebati döneminde altmış milyar dolar civarı bir e, para sürüldü piyasaya. E, ama bu yetti mi? Yetmedi. Rezervleri erittik ve kurda yine görüntü otuz liraya dayandı. Yani faizin de sonu yok arkadaşlar. yüzde yirmi bence bu noktada piyasaya verilecek ve şu ifadede bence belirtilecek. Bundan sonraki aylarda biz önden yüklemeli bir şekilde iki toplantıda gerekeni yaptık. Bundan sonra da piyasa reaksiyonunu bir göstersin bakalım. Zaten sıkılaşma adımlarını da atıyoruz. Ülkeye yatırımcı girişini hızlandırdık. C D S'de dört yüz elli puan seviyesinin altına oturmuş durumda. Burada da iyileşme görülüyor. Bunu da takip ediyoruz. Yine borsa tarafına bakıldığında yabancı girişi de hızlanıyor. Bu da güzel. Burada sadece vatandaş olarak arkadaşlar güzel güzel vergileri, zamları, onu bunu ödeyeceğiz. Zaten asgari ücretimiz de dolar bazında erimeye de başladı. E, yükün altına yine her zaman olduğu gibi vatandaş olarak biz gireceğiz. E, bunlar böyle. Bu süreç bir buçuk iki yıl kadar bu şekilde işleyecek. Şimdi yerel seçimlere kadar önümüzdeki piyasada bir rahatlama olacağı vesaire söyleniyor. Buna müsaade edilmez arkadaşlar. Bunu belirteyim ben. Yani benim fikrimi soruyorsanız tavsiye niteliği olmadan eğitim amaçlı böyle bir rahatlama içerisine girersek buradaki delik çok fazla açılır. Zaten deliğimiz büyük buradaki ekonomideki. Ee, ve bunu bir an önce nasıl kapatırız? İşte böyle sıkı para politikasıyla, işte sıkılaşma adımlarıyla bunları arkadaşlar bu şekilde kapatıyoruz. Hep diyoruz yani eğer I M F'ye bulaşırsak I M F bizim iç siyasetimize karışır, dış siyasetimize karışır, içerideki üretimimize karışır, kota koyar vesaire bu diyoruz ya. Şimdi bu kota mevzuları da keza koyulmuş durumda. Yani I M F'den para almadık ama I M F'nin kapıyı çalmadık ama bugün geçen videolarda söylediğim gibi üretim adına atılacak adımları engelledik. Bu da nedir? Paraya erişim, yani kredi musluklarını tam anlamıyla kapatmış durumdayız. Bugün bir sanayici örneğin bir milyon dolar ucuz kredi çekebilecekken bugün yüz iki yüz milyon dolar daha yüksek rakamdan kredi çekebiliyor. Ya da bir çiftçi e, faiz konusunda bir destek alır iken, kredi çekerken bugün hiçbir şekilde alamıyor ve krediyi de zaten daha düşük miktarlarda ya da hiç çekemiyor. Bu da ne yapıyor? Adamın üretimini engelliyor ve üretimini kısıyor. İşte sıkılaşma budur arkadaşlar bakıldığında. Tabii bunu daha kapsamlı bir şekilde açabiliriz, izah edebiliriz ama bunlar arkadaşlar artık bu sürece biz girdik. Bu saatten sonra elindeki mal işte otomobildir, arsadır, konuttur, bunları satmak çok zor olacak piyasada. Ee, ve bu sıkışıklık arkadaşlar nakit sıkışıklığını bizler adına beraberinde getirecek. O yüzden malını satmak isteyen de kur ne kadar yükselirse yükselsin, T L bazında zamlar ne kadar gelirse gelsin, o malı alan olmadıktan sonra o malın hiçbir kıymeti yok.
Bugün bakıldığında <clears throat> Türkiye bir otomobil çöplüğüne dönmüş durumda. Yani ne kadar da işte bayilerde sıra bekleniyor, o olsa da bu olsa da bu dense de otomobil çöplüğü bakıldığında bunu zaten bir yıl sonra göreceksiniz. Bugün konut tarafına bakıldığında her ne kadar yeni konut üretiminde sıkıntı var denilse de bir dünya satın alınmış, boş kiraya verilmeyen binlerce daire var. Yüz binlerce bu daireler var. Bunlar da çöplüğe dönüşecek. Bakın göreceksiniz. iki bin on üç iki bin on altı yıllarındaki o piyasadaki durum nasıl ise yine aynısına dönülecek. Yani bunun bir sonu var elbet. Bu sona da zaten geldik. Ha, bu noktada mevduat faizlerinde de tabii aşağı yönlü bir baskılanma görüyoruz. Bu zaten olacaktı. Ben bunu bekliyordum. Zaten size de söyledim. Çünkü e, kur korumalı mevduat tarafının da cazibesinin kaybettirilmesi gerekiyor. Orada başa bela olan bir e, para var. yüz otuz milyar dolar civarı, en son bakmadım, belki daha da artmıştır. Arkadaşlar yani bunlara e, hazırdınız zaten, konuşmuştuk, anlatmıştık ama üzerinden geçtik. Kur tarafında söylediğim gibi yani yirmi sekiz seviyelerini bir görelim. E, burası bence artık dikkat edilmesi gereken kısa vadeli ya da e, bakıldığında üç dört ay vadeli bir denge arayışını bizlere getirecek. yirmi iki yirmi üç bantlarına doğru geri çekilmeleri takip ederiz. yirmi seviyesine getirilirse faiz, ki beklentimiz bu yönde. Ha, beklentimiz gelmeyebilir mi? Tabii ki. Yani sonuçta biz son dakikadan alınan bir karar ya da bir adım varsa bunu bilemeyiz. Yani beklentimiz bu şekilde diye de buna göre de hareket etmeyin. Ama ben yanılacağımızı düşünmüyorum. yüzde yirmiyi bence verecekler. yüzde on sekiz buçuk gelirse de çok da abartılacak bir durumun içerisine girmeyiz. Yukarı yönlü bir hareket riski de halen halihazırda duruyor. Yani şurası bizim için önemli bu bant. Böyle bir direncimiz var. Ee, bu dirence bence dikkat edilirse iyi olur. Ee, çok da fazla alanımız kalmadı. Yarın ya da gece yarısı itibariyle yukarı yönlü bir miktar daha hareket görüp karar öncesinde ya da karardan birkaç dakika öncesinde ya da sonrasında bir oynaklık arkadaşlar çok can yakar. Yani yarın bence alım yönünde çok fazla risk alınmamalı. Yarın makaslar da açılır. Gram tarafında da dikkatli olunması gerekiyor. Tabii orada yukarı yönlü eğilim devam ediyor ama e, bu noktalar işte kısa vadeli alım için bence bir e, beklenilmesi gereken noktalar bir durulsun. Yani yukarıda bir görsün, geri çekilmesini yapsın, kar realizesini yapsın. Sular bir durulsun. Bence o zaman bir kontrol etmek gerekiyor. Bir de faizleri yüzde sekiz buçuktan yüzde yirmilere kabaca çekilen bir süreçte piyasanın istediği bir rakama getirilir ise yirmili rakamlara, burada da döviz tarafında arkadaşlar bir miktar geri vites yapmakta bence E, doğru bir düşünce olacak. Ki bu düşünceyle beraber hareket edenler de son haftalarda yine K K M tarafının kapısını çaldı ve mantıklı bir iş yaptı. Çünkü kur tarafında bir geri basma hareketiyle birlikte en azından bir faiz getirisi olsun mantığı burada daha çok ön plana çıktı. Aklı selim yatırımcı zaten bunu yapar. Yok ben piyasada dans edeceğim diyen varsa da yarın dans günü arkadaşlar. Yarın büyük maç var. Yarın büyük ters köşe olabilecek bir gün. Yarın kartların kısa vadede yeniden dağıtılacağı bir gün olacak bence. İzleyip göreceğiz. Ama en önemlisi artık Merkez Bankası Başkanımız Sayın Gaye Hanım'ın çıkıp bir sözlü yönlendirme artık yapması gerekiyor. Yarınki faiz kararından sonra sessizliğini bozması gerekiyor. Piyasa bu tarz suskunlukları da sevmez. Yani sadece faiz kararı açıklansın, metinde ifadeler tamam önemli ama piyasa bugün F E D'den, Powell'dan olduğu gibi sözlü açıklamaları da bekliyor. Bakın mesela F E D e, ne yapıyor? Bayağıdır e, sözlü müdahalelerle yola devam ediyor. Bizim de bunları artık yapacağımız dönemler bence geliyor diye düşünüyorum. Olur da yapmaz isek iyi olmaz. Yapmamız gerekiyor. Zaten yapılacaktır da. Vaziyet bunu gösteriyor. Bir faizi bir verelim dediler. Bir piyasanın bir nabzına bir bakalım dediler. Şerbeti şimdi yarın son kez verecekler. Bekle göre geçip sözlü açıklamaları bundan sonraki birkaç ayda arkadaşlar takip edeceğiz. Ve bu şekilde de takibimizi yapacağız. Umarım her şey anlaşılır ve net bir şekildedir. Yarın çok ama çok dikkatli olun. Yarın sabah beraberiz. Söz veriyorum. Erken saatlerde ilk hareketliliğe bakıp videomuzu çekeceğiz. Hepinize bol şans, bol kazançlar diliyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Gazanız mübarek olsun.